Ne demek öldürememiş? Onca parayı boşuna mı saydım eline?
Bu işler parayla olmuyor Neriman Hanım. Öldürememiş işte, kızın yaşayacağı varmış. Hastanedeymiş Zeliha.
Torunum nerede peki? Zeliha'nın yanında mı? Söylesene.
Ne bileyim ben.
Zeliha'ya da gitmedi belki. Aldı torunumu kaçtı. Allah'ım ne yaparlar ne ederler. Bunlar böyle sokaklarda. Ya.
Neriman Hanım! Neriman Hanım! Anne! Neriman Hanım!
Buraya kadarmış demek. Rıza haklı. Anan yaşıyor olsa bile hapishanede büyümektense burada olman daha doğru belki de. Artık bu acıya daha fazla ortak olamam. Canım çok yanıyor zaten. Hele senin annene kavuşmadan yaşadığını görmek. Bunu yapamam. Affet beni Murad'ım. Affet beni.
Neriman nereye? Ayağa kalkacak halin yok. Nereye?
Ayhan'a gideceğim ben. En azından torunumun nerede olduğunu öğreneyim. Zeliha'daysa bile bileyim ki güvende. Ah pes ettim ben artık Muazzez. Canım.
Kader! Kader!
Oğlum. Canım.
Kader! Kader! Gitmiş. Bebeği bırakıp gitmiş Kader.
Ölse umurumda değil. Torunuma kavuştum ya, o yeter bana.
Mustafa Şengül, ziyaretçin var.
Mustafa, Kader gelmiş olmasın?
Kimsin sen? Köyden mi gönderdiler seni?
Korkma. Kaderle ilgili konuşmaya geldim ben.
Ne soracaksın Kader'le ilgili?
Kader bir vakit önce bize sığındı. Biz de anamla kol kanat gerdik onu.
Neden? Şehirde öyle kimse kimseye kolay yardım etmiyor. O kucağındaki bebeği siz mi tutuşturdunuz?
Kader kayıp. Sen cezaevine girince o da tutunamadı yanımızda. Kaçtı. Aklıma gelen her yere baktım. Ama yok. Sen nerede olabileceğini biliyor musun?
Sen neden arıyorsun Kader'i? Senin üstüne ne vazife?
Benim kötülüğüm dokunmaz Kader'e.
Lafı dolandırma. Tanımam etmem seni. İyilik mi gelir, kötülük mü gelir nereden bileyim? Bir soru sordum, erkek gibi cevap ver. Neden arıyorsun Kader'i yana yakıla?
Bak Mustafa, beni iyi dinle. Bu delikten elini kolunu sallaya sallaya çıkabilir misin? Koş yetiş Mustafa dese yanına varabilir misin? Varamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Bana güvenmekten başka şansın yok. Ben Kader'in kötülüğünü düşünecek insan değilim. Sana nasıl yanık olduğunu, nasıl sevdalı olduğunu bilirim, merak etme. Sen bana yardım et. Et ki ben de Kader'e yardım edebileyim. Köy yeri değil bura Mustafa. Şehirde bir başına orta yerde kalsın mı istiyorsun?
Bir başına değil Kader. Rıza'ya teslim ettim ben onu. Kardeşime emanet ettim.
Şehirde kardeş yok Mustafa. Şehirde herkes kardeş, kimse değil. Baktım oraya, orada yok. Tanıdığı, bildiği, gidebileceği bir yer var mı?
Bir akrabası vardı. Ayşe.
Nerede bu Ayşe?
Karaköy müdür nedir? Bir batakhanede çalışıyor. Melinda. Melinda adı. Oraya git. Bir an önce git oraya. Eğer onların eline düştüyse çek çıkar oradan. Madem bebeğinize süt verdi, borçlusunuz demektir Kader'e.
Anlaştık Mustafa.
Dur. Acele etme anlaşmak için. Bunu Kader'e ver. Kaderi görür görmez ver bunu ona. Bana güven dediydin yani. Al işte. Kendi ellerimle teslim ediyorum sana mektubumu. Ama şunu da bil.
Eğer karşıma geçip konuşan bu adam değilsen, Kader'in kılına zarar gelirse senin yüzünden, ona bir kötülüğün dokunursa, günler geçer. Ben de çıkarım elbet bir gün bu delikten. Anlıyor musun? O gün seni bulurum. Seni bulduğumda sözünü tuttuysan elini sıkarım. Kaderi üzdüysen kafana sıkarım. Şimdi anlaştık mı?
Kader!
Abi.
Yürü gidiyoruz.
Hop birader, ne oluyor?
Bana bak şebek suratlı. Ben şimdi bu kızı alıp gideceğim buradan. Sen de ömrünün sonuna kadar bir daha bu kızı görmeyeceksin. Aramayacaksın, peşimize düşmeyeceksin. Şu kapıyı görüyor musun? Biz bu kapıdan çıkıp gideceğiz. Sen de burada yazlık sinema seyreder gibi seyredeceksin. Biz çıkınca film bitecek. Sen de bu kızı unutacaksın. Ha, unutmazsan ben gelip bulacağım seni. Oturtacağım seni yine buraya. Bu sefer başka film seyrettireceğim. Anladın mı? Anladın mı lan?
Anladım lan.
Aferin. Şimdi uslu uslu otur burada. Al bunu da çekirdek yerine çitlersin. Yürü gidiyoruz.
Murat'a götür beni abi.
Ne halleri varsa görsünler, bırakın ellemeyin.
Yok yok yok. Tutmuyor memeyi. Anasını arıyor bu bebe.
Kader arıyor bu çocuk, Kader'i.
Kader anası değil torunumun. Ver.
Gel ben seni geçireyim kızım hadi. Sağ olasın, ayaklarına sağlık hadi. Allah razı olsun senden. Allah evladından yüzünü güldürsün. Hadi sağ ol. Olmuyor, olmuyor işte. Olmuyor. Olmuyor. Mahallede ne kadar yeni doğuran kadın varsa tuttum kolundan getirdim buraya. Ama sen kızıyorsun. Durum ortada işte Neriman. Bu bebek Kader'in kokusunu arıyor. Olmuyor.
Hazır mamayı da yemiyor. Gün olacak aç bir ilaç yavrum. Ay ben nasıl bir çare bulayım, nasıl doyurayım bu çocuğun karnını?
Nereye?
Hastaneye çocuk doktoruyla görüşeceğim. Belki bir çare söyler, bir akıl verir.
E bu vızıldayan bebeği bana mı bırakacaksın?
El kadar bebeden mi korkuyorsun Muazzez? Ne zararı var onun sana? Döneceğim birazdan.
Başıma kaldın gene. Üf, kaka mı yaptın sen?
Tamam uğraşma, geçti işte. Neden bıraktın bebeği?
Sanki ben onun için uğraştıkça o daha da uzaklaştı anasından dedim. Hem herkes karışma dedi. Anasına verme, bu bebeğin yolu belli dediler. Ben de...
Pes ettin.
Yok, pes etmedim. Ben o bebeğe canımı veririm. Ona daha fazla zararım dokunmasın dedim. Anasını şişlediler gözümün önünde, biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl? Nereden biliyor?
Merak etme. Yaşıyor anası.
Yaşıyor mu? Abi Allah'ını seversen doğru söyle, gözünü seveyim.
Yürü hadi.
Ya geri almazsan Neriman Hanım beni?
Artık deneyeceksin. Başka çaren yok. Almazsa da başka bir yol bulacağız artık. Biz pavyona muhtaç değiliz.
Teşekkür ederim abi. Çok iyiliğin dokundu bana, hakkını ödeyemem. Sen de olmasan.
Kader.
Geldin mi?
Murad'ım.
Al şunu al. Gittiğimden beri susmak bilmedi bebek. Al. Oh be, buna da kafa derler. Bana bak. Bir daha kaçacak olursan bebeği kapımın önüne bırakma, olur mu? Duydun mu beni? Madem yapacaksın bir şey tam yap bari. Bu üstün başın ne böyle? Git değiştir hadi. Hadi.
Abla?
Emdi mi sütünü?
Ne diye esip gürlemedi bu? Bir şey falan mı yapacak bana? İçeriden bıçak alıp gelip beni doğramasın burada.
Saçmalama. Çıkar kokusu yakında nasıl olsa. Merak etme, ben buradayım.
Kaderim, affet beni kömür gözlüm. Söylediklerimi demedi say. Ben senin gibi cesur olamadım Kader. Bekle beni demek istedim, diyemedim. Korktum. Ama sen bana bakma. Gönlüm başka, ağzım başka diyor. Vazgeçme benden. O yemeniyi de çıkarma başından hiç, olur mu?
Bu dört duvar fena kaderim. İnsan sevdiğinin değerini daha bir anlıyor burada. Sensiz yapamam ben. Kendime kıyarım da sana kıyamam. Kaç yıl yatarım bilmiyorum ama sabret kaderim. Bekle beni. Bir gün kavuşacağız. Unutacağız her şeyi. Kocaman bir hayat olacak önümüzde. O güzel elini bir tuttum mu senin, bir daha bırakmayacağım. Seni sonsuza kadar seven Mustafa.
Ne yapacaksın? Torununu kendi ellerinle mi teslim edeceksin yani bunca şeyden sonra?
Ne yapayım Muazzez? Ben vermesem Ayhan gelip alacak elimden. Zorluk çıkarmadan kendim götürürsem belki daha da hırslanmaz Ayhan. Zeliha da vicdana gelir. Arada sırada gösterirler bana torunumu. Bağımız kopmaz.
Ah benim bahtsız Neriman'ım, ah.
Ne yaptıysam olmadı Murad'ım. Affet beni. Ne yapalım, kaderimiz böyleymiş. Ayrılsak da ben hep seni seveceğim. Sen benim canımdan bir parçasın. Başka çare bırakmadılar bana.
Bir çare daha var. Bebeğin nüfusu kaderde değil mi?
Kaderde olsa ne olacak? Yalnız kadın. Çocuğun nüfus kağıdında bile babası belli değil. Hem Ayhan bir şekilde kendi üstüne aldırır, takmış kafayı.
Ben de tam onu diyorum. Bebeğin babası aniden ortaya çıkarsa ne olur? Şimdi sen Kader'i biriyle evlendirsen, o adam da bebeğin nüfusunu üzerine alsa, kimse alamaz değil mi torununu senden? Sonuçta anası belli, babası belli, çocuğu nereye alıyorsun? Ayhan da ne kadar tehdit etse nafile.
İyi de kim evlenir ki kaderle?
Ben evlenirim.
Eyvahlar olsun.